Allah Allah. Ulan bu bizim Emir nerede kaldı ya? Ulan çocuk ortalıkta yok ya. Aha geliyor vallahi aha. Ulan bir de S iki bin almış ya. Adama bak ya. Bir de selektörü çaka çaka geliyor. Çaka çaka geliyor. Emir!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam birader, aleykümselam ya. Vallahi S iki bin yapmışız. Nefis.
Yaptık abi bir şekilde ya, parayı bulduk işte.
Vallahi iyi iyi. Allah iyilik versin. Kaça yaptın bu cihazı?
üç iki yüz dedi adam.
üç iki yüz.
İlk başta biraz inat yaptı ama yüz bin indirdik işte. üç yüz aldık.
Anladım, anladım. Baba vallahi ön tarafa da kürdan soksan girmez.
Yaptık bir şeyler ya, seviyoruz bu hayatı.
Vallahi belli sevdiğin belli. Neyse. Ya ne diyeceğim ya? Benim durumlar bayağı bir ters o da bana bir al sat için araba lazım Emir. Şöyle bir piyasaya gezelim de belki şu otogalerlerde falan filan bir araba buluruz. Buyur gidek.
Buyur, buyur abim, açtım arabayı.
Vallahi Allah'ım inşallah kaza bela vermesin. Çok nefismiş, plakası da otuz dört Job sıfır sıfır iki. Ne alaka lan otuz dört Job? Allah araba nefis.
Abi benim benzinim bitiyor ya. İleride petrol var da orada benzin alan.
Tamam baba tamam. Yalnız araba çok tatlı duruyor ya. Bu S iki binden bir tane ah ah para olacak, bir tane de biz yapacağız Emir'im ama nerede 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 nerede? Aa şu ulan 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 kapını ulan kapın da senin açılıyormuş ya Allah'ım ya Rabbim oğlum şu kapının kilidini bir taktır ya.
Niye abi, sende para vardır ya. Abi ne yaptın ya? Ya taktırırız da işte. Ama ufak tefek hatalar var.
Vallahi bayağı büyük bir hata ya.
Yaptıracağız.
iki yüzden gitseydin yerde vallahi sabun olurduk ya. Yerde var ya künefe olurduk künefe. Aman şöyle değdirmeden işte basık araban da bu derdi var usta. Mekana girdin miydi sürekli bir hırt hırt bir sürtme sesi, bir değme sesi.
Eğir yaptıracaksın abi. Koyun biraz başa bela.
Petrol kaç? Oo baba şuna bak ya. Motorun kırk dört lira olmuş ya. Allah'ım ya Rabbim. Dur adamı sıkıştırma oğlum sen de.
Allah'ım.
Emir sende birazcık salaklık var oğlum. Oğlum buradaki bütün pompalar doluysa yandakilere geçsene yavrum. Adamlar niye açmışlar buradaki pompaları? Eh şöyle yanaştır yanaştır.
Buyurun abi, kime pompalıyoruz?
Oğlum o nasıl laf lan öyle? Buradan bakınca biz buraya pompalatmaya gelmiş gibi mi duruyoruz?
Abi pompa. Şimdi abi burası pompalatma yeri. Hanginize pompalatıyorum?
Abicim. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum sen pompa derken neyden bahsediyorsun lan?
Evet,
Ağzını burnunu kırarım ha. Böyle iş mi olur?
Abi pot, abi pompa al bu pompa.
He sen ödeme için de Allah'ım ya tabi yani yakıta o kadar zam gelince tabi senin de dediğin doğru.
Evet abi.
Hanginize pompa alıyoruz diye. Kardeşim bugün benden olsun. Adam bizi o kadar gezdiriyor. Sen bunu fulle bakayım şöyle. Bak buna
Abi çok
Fulliyim abi.
doksan beş oktan koy ha.
tutar yalnız. Çok tutar yalnız.
Abi emin misin abi?
Kim gelmiş? Usta fulle ya, doksan beş oktan fulle.
Abi hayatın kayacak.
Hayatım mı kayacak?
Baba,
Abi biraz pahalı gelmez mi sana ya?
bunun deposu kaç litreydi Emir?
otuz beş litre.
Ney? Oğlum kamyon mu? Otobüs mü lan bu? Kardeşim. <laughs> Ya ben cüzdanı evde unuttuğumu anladım da sen bunu şimdi halihazırda dolduruyorken yarıda kes baba, yarıda kes, gözünü seveyim. otuz beş litre benzin
Yo yo
Ya abi
deposu.
bırak bırakma bırakma.
başladık bir kere.
Lan
Başladık bir kere. Abi ben pompaladıktan sonra bırakamam ya.
oğlum nasıl bırakamıyorsun geri zekalı? Elini pompadan çekersen pompalama biter.
Abi abi sistem otomatik.
Hay senin sistemine şimdi. Neyse neyse.
Yani bak bak beni dinle beni.
Abi giriyor yalnız.
Sen hiç bırakma. Ee, bugün abimle hesapla doldur full. Hatta ee, taşıt.
Oğlum ben şimdi sana
Taşsın.
Tamam abi.
yalnız buradan bir taşırtacağım Emir. Yani elin yüzün gözün. Neyse. Şimdi eee, kardeşim madem öyle doldur bari. Eee, giren şemsiye açılmaz demişler neticede.
Abi doldu ya.
Doldu mu? Bakalım kaç lira dolmuş.
Doldu abi.
Güneş de biraz parlatıyor ekranı ama. O ne lan? Allah!
Normal.
Allah! Oğlum yalnız galiba biz bu fiyata <laughs> arabanın anahtarını bırakmamız gerekecek. Ya ustam biz buraya bir araba parası mı vereceğiz ya? Oğlum benzin iki bin beş yüz lira tutmuş ya.
Pahalı gelir dedim.
Ulan, ulan Emir, hay senin pahalına da sana da.
Abi şimdi iki tane yöntem var abi.
Heh.
Bir tanesi parayla ödeme, diğeri işçilik falan yaparsan, pompacı olursan öyle.
Kardeşim son param vardı. Allah belasını vermesin. Al bari al. Al bu parayı al. Al. Lan gene.
Oh maşallah maşallah.
Lan gene girdi.
Gene geçirdik.
Neyse neyse. Bin lan Emir. Bin.
Ya
Sana da arabana da şimdi başlayacağım.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah.
görüşürüz.
Sana da kolay gelsin. Bol pompalamalar.
Ya abi ben sana dedim. Abi ben sana dedim bu Tofaş mı? Eski bin abi.
Yalnız sana şunu söyleyeyim Emir. Bu pompacı adam resmen arabara değil aynı zamanda insanlara da pompalıyor, haberin olsun. Aha.
Yok abi sende.
Aa.
Ne oldu abi?
Aa bizim dur dur dur. Aa bu bizim. Bu bizim. Şey lan. Hele gel şu Abuzer dayıya bir selam verek ya. Adam bize o yaşta el kol ediyor, selamını çakıyor da biz mi bu adama vermeyeceğiz ya? Abi.
Abi ben bu adamı tanımıyorum ki.
Oğlum bu arabasının yanında ne yapıyor böyle arabasını? Lan vura vura ne hale getirmiş ya.
He.
Arabaya bak.
Abuzer dayı kolay gelsin.
Efendim, e- efendim yeğenim.
Ee, aman ne oluyor lan bu adama? Abuzer dayı mı? Araba güzelmiş. Satlık mı? Lan şunu kafalayabilirsek alırız.
Tabii, tabii güzel yeğenim. Ne sandın ya, araba benim.
Ee, Abuzer dayım sakin ol ya, gözünü seveyim ya. Sana görmeyeli ne olmuş böyle ya? Vallahi bir şey ayağına batıyormuş ya da ayağına değil de başka bir yerine bir şey batıyormuş gibi geldi vallahi.
Yeğenim bak, yaşlı adama öyle denmez.
Nasıl denir?
Dayım sen, sen, sen de bayağı moruklaşmışsın ya.
Tövbe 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 tövbe. Neyse. Şimdi oğlum Emir, bu Muhittin dayının
Efendim abi.
Bu yeğen kim ya?
bu ah beni korkuttun. Ya bu şey ya bizim ee, tanımazsın ya bunu. Bizim mahallede oturmuyor.
Tanıtırsan tanırım ye yeğenim.
Ee, yani bu bizim şey Emir Emir.
Aa, bizim Selahattin'in kızı yeğenim. Emir misin ya? Ne kadar büyümüşsün.
Abi ben erkeğim, kız değilim.
Böyle yarım.
Ya abi bunun beyni bir ters dönüyor bir düz dönüyor, anlamadım.
Ye, yeğenim ben senin el kadar olduğun zamanı bi- bilirdim. Saçların uzundu, ben kız sanardım lan seni.
Tövbe tövbe.
Ya dayım ben daha bu zamana kadar hiç saçımı uzatmadım.
Ya yeğenim sen o zamanlar hatırlamazsın da el kadar bir şeydin ya.
Ya hele siz şu el kadarı bel kadarı bir boş verin de Muhittin dayı sen bu güzelliği cillopu satıyor musun onu söyle.
Tamam dayım tamam.
Tabii satıyorum yeğenim ya, ben buraya bunu bu, bu, boru diye mi koydum ya? Hı? Hı?
He doğru. Peki sen buna kaç para istiyorsun? Bu arabada boya değişen ne bileyim kaza bela var mı?
Ye, yeğenim. Yeğenim araba ekspertizi içinde sıfır. Hatta cila pas bulamazsın yeğenim. Araba iki milyon.
Oo. Peki bunu sen bir sürsen de biz şunun bir de gidişini görsek motor yürüyeninde bir şey var mı diye.
Tabii yeğenim bak gel bir mesela mo- mo- motor sesini dinleyelim.
Ehliyetin var değil mi?
Abi bu araba bizim
Ehliyeti ben daha doksan yedi senesinde aldıydım.
Aa, şimdilik gidiş.
abi bu araba bizim başımıza bir şey getirmesin. Sağlam görünmüyor.
Yok oğlum ne getirecek?
Hadi bakalım kızım basıver şu gazı.
Yavaş bas sen, Allah belanı vermesin senin.
Tamam dayım. Allah! Allah! Ya
Ulan arkadaş biz bu adama nereden bulaştık ya?
ya abi ben sana dedim.
Nereden bulaştık? Ya dayım senin
Aslan kızım yine yaptı yapacağını ya.
Ay yardım, yardım edin yardım.
dayım araba hasarlı değildi artık taklalı.
İyi misiniz? İyi misiniz? Oğlum.
İyi değiliz kardeş. Oradan bakınca iyiye benziyoruz mu?
Ya dayı sen bana ne fırça kayıyorsun ki şimdi ya? Dur.
Yeğenim iniverin arabadan düzeltelim de devam edelim yola.
Araba ters döndü, görmüyor musun?
Ya dayı. Dayı nasıl insin adamlar ya?
Ulan işin kötü tarafı benim kapım galiba Emir'e mont olmuş. Ya da kapım var mı? Ben de bilemedim. Arkadaşlar beni şu bacağımdan dışarıya doğru çekin. Nasıl olmuşsa bacağım camdan dışarı çıkmış.
Ha, gel bakayım çık çık çık
Dur dayı, dayı sen
A,
çekil şunu.
çık ya. Zar zor duruyor zaten ayakta dur.
a, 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 Allah yalnız o.
Ya arkadaşlar camı falan kırın
Yalnız
Yeğenim ben
ya.
o.
seni gömerim.
Camı falan kırın.
O tuttuğunuz galiba bacağım yanlış bacakmış.
Al, al, ay, ay.
Siz orta orta bacağı tutmayın, ben şöyle arka bacağı şöyle. Tamam çek şimdi.
Şöyle.
Çek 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 çek.
Ha, çek, gel gel gel. Dayı çık ortadan dayı.
Allah. Allah.
Adam sündü ya. Şu ya
Usta.
Ya abi senin de ben nasıl ineceğim?
çocuk nerede ya?
Ya sen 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 beynin boş ver. Senin kanın beynin aksın, bir şey olmaz. Ya ya dayı. Sen ne yapıyorsun dayı ya? Biz bu arabanı senin taliptik.
Vallahi.
Dayı.
Artık bu arabana talip de olamazık ya.
Ya bu arabayla trafiğe çıkılır mı dayı ya?
Ya nesini olamayacaksın yeğenim? Bu kızım benim kızım Fatma kızım hep yapar bunu.
Senin Fatma kızın hep böyle taklalar mı atar?
Tabii yeğenim bak ekspertizi dur şuradan bir alıvereyim ya.
Ya dayı bu arabayla
Ya abi orada
Al
trafiğe çıkılır mı ya?
konuşacağınıza beni kurtarsanız da.
ekspertizi bakayım, al bakayım ekspertizi. He.
Hele şunu da çıkarak dur. Tuttum kolundan lan. Gel. Heh, heh, tamam.
Geldim abi.
Bak o kadar kaliteli arabadır ki tekeri hala dönüyor.
Ya dayı var ya, ben şimdi sana bir koyacağım var ya, teker gibi döneceksin de yaşlıya hürmetimiz var. Neyse. Şimdi şöyle yapalım.
Ben seni gömerim. Ben seni gömerim evladım.
Şöyle doğru doğru şöyle yapalım. Ben seninle hiç uğraşmayayım. Sen de bu arabayı o kadar kazalattın, belalattın. Ben buraya şimdi çekici çağırıyorum. Biz bunun fiyatını da bak sana çok kralingo bir teklifle geldim. Tam tamına, tam tamına, tam tamına elli bin T L yapalım, anlaşalım.
Tamam tamam, karlı olan benim. Enayi kazıkladım ya. Hadi hemen parayı ver hadi.
Tabi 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 gel gel gel. Şöyle ben sana şu kenarda vereyim de parayı tabi.
Vereyim, ne vereceksin lan?
Parayı parayı. Eh, gel şöyle cebimden çıkarayım zarfı. Emir sen de bir çekici çağır.
Ver, ver bakayım yeğenim.
Sen de bir çekici çağır, şu arabayı bir şey yapsın. Beyler.
Hadi çekici benden olsun bakayım.
Tamam abi.